Ha abi bakayım. Parfümcü geldi ya.
Ha bak. Senin bizde olduğun her dakika offside.
<laughs>
Anladın, ben sana söyleyeyim. Üstümü değiştiriyor.
Çaktırmaz, idare edecek.
Ha parfüm sıkayım. Tamam oğlum yayında söyle, bir şey olmaz.
Kalıcı mı abi?
Biri şu. Bu da gelmedi.
Şu an var mı yayında sıkıntı? Kalite nasıl?
Oo yapma ya, iyiymiş ha.
E oğlum madem öyle sen ne aldın söyle bakayım.
Benim arkadaşımın o şeyi.
Ağır ama biraz.
Ağır. Birazdan gidecek o.
Tamam abi. Pardon abi.
Aa Polat abi, Polat abi dur dur. Abi bir şey söyleyeceğim. Yayında herkese PlayStation hediye ettik. Bak herkes Polat yazmış, yemin ederim herkes.
3 tane hediye ettin ya sen abi dün.
Abi bugün de bir tane hediye et Allah aşkına abi.
Herkes.
Bugün de bir tane hediye et.
25 geçirmişsiniz adamı.
Evet. <laughs> Çıkmış Emirhan dinle dinle.
Sonra bak gezi de alacaklar yani.
Bak tanışan. Bu yayın kesitleri çıkmış Emirhan dinle dinle.
Sonra bak gezi de alacaklar yani.
Bak yayın kesitleri çıkmış, tamam mı? Adam bana şey yazmış. Polat abiyle ilgili arabada konuştuğumuz bir anı. Oğlum biz adamın yanında gülmeye çekiniyoruz. Adama yaptığınız muameleye bak diye.
Kötü mü gençlerle birebir kontakta?
Polat abi her konuştuğunda böyle yapıyor. <laughs> Bana diyor ki İbo beğeni sayım nasıl?
Bugün iyi abi diyor. Teselli ediyorum.
Sana göre çok iyi.
<laughs> Sana göre çok.
Sana göre çok iyi.
Abi.
Oğlum kalite ne kadar güzel gözüküyor. Nilsu nerede ya?
Arayalım.
Ya kardeşim dur dur bro tamam dur ya dur. Bra tamam dişim şey oldu ya.
Bu da.
Ses nasıl? Yine bütün su marka reklam.
Ne yapak? Ne yapak bu?
Ne yapacağız? Nilsu'yu bekliyoruz. Nilsu'yla biraz kalabalığa gireceğiz.
Elimizde mi yani?
Oğlum burası ne kadar kalabalık olmuş ya. Kalabalığı gösterdin mi sen insanlara? Allah Allah. Biz de insanı gönderiyoruz mu gelecek? Bak o da bizim yanımıza gelmek istiyor. Var var gönderelim sana. Neredesin? Bak neredesin hemen söyle. Büyük anneyim.
Abi bu.
Emirhan.
Bir dahaki filmde Expozito ister.
Beni nasıl oynatmadın filmde ya? Çok ayıp birader ya.
Ya sen ayıp şu an yaptığın ayıp.
Kanka beni vloga çağırdın sen. Kamera arkasında yalan söyleme bak. Kaç kişinin önünde yalan.
Hocaya sor, bunu yönetmene sorar mısın?
Tamam sorarım gelsin, nerede yönetmen?
Ben hocaya da kaç kere dedim, hocam dedim bir tane dedim bizim Ebo'yla ya başka filmde ya bu filmde bir tane sahnemiz olsa dedim fena patlar.
Çetin önünde ayak ayak üstüne atma bir daha.
Niye amına koyayım?
Terbiyesizlik yapıyorsun. Adam 30 kişi oturmuş bizi izliyor.
Şuraya doğru atsam hani tam tersi.
Öldüm.
Daha
Ne diyor? Nilsu'ya hediye mi alın? Oğlum o siz de bokunu çıkardınız ama ha. Kıza yat yolladık az önce. Bizimle ilgilenin. <laughs> Abi. Hadi bir şey yapak. <laughs> Bekleyin oğlum, bekleyin. Siz gidin. Ha, oğlum bu nasıl çıkacağız?
Eyvallah abi.
Alışveriş çıkamayız.
<laughs> Hadi alışveriş.
Abi ne zaman Nisu neredeymiş öğrenir misin ya? Sen arasana kanka.
Arıyor mu, ulaşılmıyor.
Kalabalığa girek, bir daha kalabalığa gidip selam verek yayında hadi. Hadi gel kalabalığa selam verek. Chat sıkıldı. Chat sizin için gidiyoruz.
Öyle mi?
Tamam bir dakika bizi görsünler abi ya. Çocuklara.
Abi oğlum atlayacaklar bak Walking Dead gibi.
Ha ayarlasınlar abi, bizi bir yüksek yere alın ya. Çocuklar bizi bir görsün ya. Meow. Abi o çocukları bir görelim. Tamam. Aa, çocukları bir görelim. Dur olmayın.
Bak çıkıp giriyoruz, çıkıp giriyoruz, böyle taşak geçiyormuş gibi olacak artık.
Niye? Hayır oğlum, alakası yok. Normalde bizim daha gidi girişimiz var. Biz onlara kendimizi önceden selam veriyoruz. Video çekiyoruz.
Şu
Dur Emirhan dur.
bilir miyim? Vallahi. Çok sağ ol ya.
Olur. Çekelim. Merhaba. Hadi gel Emirhan gel.
Ay çok tatlı.
Dikkat edin kendinize.
Size teşekkür ederim.
Gel gel.
Ben de çekilecektim.
Ben çektim. Oğlum bu ne? Aldık yazıyor. Aa çakal da yapmış. Emirhan sana da yapmış.
Oo nasıl yaptın 2 dakikada?
Gel.
Abi benim pankartım vardı. Benim de fotoğraf çekinebilir miyim?
Hadi gel aç aç aç.
Oğlum ben almadım ki böyle.
Hadi.
Gel gel.
Tamam sıkıştırmayın, tek gideyim. Hadi. Çekilen gitsin, çekilen gitsin.
Sağ ol.
Hadi hadi hemen.
Yo bitti. Tamam.
Emirhan bak. Tamam dikkat edin kendinize. Hadi gel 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 gel.
Görüşürüz Emirhan abi.
Da bizi görsün. Oraya da gösterelim. Hadi çekin çek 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 çek. Çek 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 çek. Gel gel. Abi kızlardan korumana gerek yok. <laughs> Kalabalığımız burada mı? Merhaba. Yavaş. Muro. Oo.
Miyav yapsana abi, miyav.
Miyav, hadi. Emirhan gel.
Miyav yap. Miyav.
Miyav. Hadi dikkat et.
Gel.
Gel. Merhaba. Gel gel hadi gelin. Abi onlara ha o bizim oraya gitmemiz gerekiyor. Hadi gidelim gel. Emirhan. Gel hadi bas bas bas. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Nice mutlu senelere. Neyse. Neyse bunu kaldır. Emirhan.
İbo gel İbo.
Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı gibi karşılanıyorsun. Bas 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 bas. Hadi merhaba. Tamam. Hadi bas bas bas. Yavaş bas.
Abi dur ya.
Bas oğlum. Bas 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 bas. Yanlış yere bas bas. Tamam. Öyle yapınca olmuyor. Gel gel. Hadi hadi gel. Gel.
Tamam. Bas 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 bas. Oğlum soracağınıza basın. Hadi. Çek oradan. Oradan çek, oradan çek, oradan çek, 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 çek. Tamam.
Şurasıyla. Abi şurasıyla toplayıp olan.
Tamam mı? Hadi, hadi hadi. Hadi. Hadi, hadi geçin. Yapacağız abi. Merhaba herkese. Hoş geldiniz. Ne haber? Nasılsınız? Her şey yolunda mı? Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Gel, bilet kalmadı. Jesse, şu hediyeleri alsana. Şimdi abi biz nereye gideceğiz?
Aşağı mı iniyoruz?
Aşağı mı ineceğiz?
Hadi gidelim, devam Tutun bana.
Hadi gidelim. Sinemada görüşürüz. Buradayız, burada. Emre Boltu tut.
Oğlum dikkat et. Bolt var.
Hadi.
Bolt'u bırakmayın abi.
Hadi geçelim. Seviyorum seni, çekindik.
Geç geç sen abi, devam et, devam et sen, devam et.
Gel Jesse.
Al reis bu şarkıyı sana
Tamam, onların hepsini al, eve götürürüz, şey yaparız.
Dursun ya bunlar böyle, sonra story atarız bunları bütün gelenlere.
Evet.
Çocuğu tanımıyorum. Çocuk biraz büyük ama ben Melik seni çok seviyor.
Şeyde abi.
Çok mücadele etti. Onu çaktırmadan sen de çektim. Yaşı var çünkü çocuk değil ya.
Ha, büyük mü? Abi.
Çocuk değil çocuk.
Öyle durumlarda siz dediniz.